Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. AutoCAD 2017 üzerinde anlatmış olduğum derslerime devam ediyorum. Bugün yine iki boyutlu bir çizim yapacağız. Yapacağımız çizim ekranda görmüş olduğunuz basit bu makine parçası. Şekli incelediğimizde aslında 3 merkezde büyük daireyi yarıçapları belli yaylarla teğet biçimde birleştirmişiz. Ve solda da bu şekilde slot yuva biçiminde bir kısmı yine yarıçapı 5 olan yaylarla birleştirmişiz. Son derece basit bir uygulama. Bu uygulamaya geçmeden önce arkadaşlar, ben bir önceki video dersimde katmanları nasıl oluşturduğumu anlatmıştım. Ben bu katmanları yine video süremin uzun olmaması bakımından daha önceden hazırladım. Bu katmanlarda çizgi tiplerini, çizgi kalınlıklarını ve renklerini belirledim. Bunları nasıl yapıldığını şayet bilmiyorsanız bir önceki videomda bu katmanları nasıl oluşturduğumu lütfen izleyin. Yine burada çizgi kalınlıklarımızı çizim ekranda görebilmek için Line Weight dediğimiz çizgi kalınlıklarını göster çizim yardımcısında açtım. Şayet çizim yardımcıları içerisinde Line Weight yoksa buradaki Customization düğmesine basıyorsunuz. Önce sağda çıkan panelden Line Weight'i açıyorsunuz ve buradan da aktif hale getiriyorsunuz. Bunları söyledikten sonra resmimize döndüğümüzde resmimizde ana daire arkadaşlar, referans alacağımız daire yarıçapı 23 olan daire ve bu orijin merkezi, yani UCS'nin X ve Y kollarının olduğu kısma merkezi çizilmiş. Biliyorsunuz UCS'nin X ve Y kollarının kesiştiği yerin koordinat değeri 0,0'dır. Yani burada mesafe yoktur. Burası başlangıçtır. Ben de yarıçapı 23 olan dairemi UCS'nin bu 0,0 noktasına çizerek başlayacağım. Öncelikle kalın çizgi katmanımı seçiyorum. Daire komutumu alıyorum. AutoCAD bana daireyi hangi merkeze çizeceğimi ya da daire merkezinin nerede olacağını soruyor. Ben de buradan 0,0 ile orijin merkezi olması gerektiğini belirtiyorum. Farenizin tekerleğiyle yuvarladığınızda orijine oturduğunu görüyorsunuz. Daha sonra ne yapmamız lazım? AutoCAD bizden bu dairenin yarıçapını soruyor. Yarıçapımız da 23 mm. 23 yazdım, Enter'e bastım. Görüntü küçük çıkabilir. Faremizin tekerleğiyle bir miktar ne yapıyoruz? Uzatıyoruz.
Daha sonra ikinci referans dairemi çizmek istiyorum. Bunun da yarıçapı 15 mm. Bu dairenin merkezi başlangıca, yani orijine ne kadar mesafede? Yatayda 35 mm. Dikeyde ise arkadaşlar 12 mm. Yani x 35, y 12. 35 ve 12 değerleri artı. Neden artı? Çünkü orijinin sağında x artıdır, orijinin yukarısında y artıdır. Öncelikle bu yarıçapı 15 olan dairemizi de çizelim arkadaşlar. Tekrar circle komutunu aldım. Yine AutoCAD bu dairenin merkezini soruyor. X yönünde 35 gideceğim için 35 virgül, Y yönünde 12 gideceğim için 12 yazıp Enter'a basıyorum. Yarıçapımız 15'ti. 15 değerini giriyorum. Üçüncü referans dairemiz burada görmüş olduğunuz yarıçapı 16 olan daire. Bunun orijinden mesafelerine bakalım arkadaşlar. Yatayda görmüş olduğunuz gibi 10 mm x değerimiz. Düşeyde ise 12 artı 30 mm. Yani 10 mm x, 42 mm y. Yine bu iki değerde arkadaşlar artı. Çünkü başlangıç noktasının sağında ve yukarısında kalan bir merkez. Daire komutumu aldım. Önce 10 değerini giriyorum x mesafesini, sonra 42 değerini giriyorum y mesafesini, yarıçapımız olan 16 değerini giriyorum. Üçüncü ya da dördüncü diyelim artık buna. Dördüncü referans alacağımız dairemiz ise yarıçapı 10 mm olan dairemiz. Bunun x mesafesine baktığımızda 35 mm olduğunu görüyoruz. Fakat bu 35 orijinin solunda kaldığı için eksi değerini almakta. Y değeri yok çünkü başlangıç noktasıyla aynı yükseklikte Y değerimiz 0. Yarıçapımız 10. Daire komutumuzu aldık. X mesafesi olarak eksi 35 değerini giriyorum. Virgül. Y olarak 0'ı giriyorum. Ve yarıçap değeri olan 10 değerini giriyorum arkadaşlar. Şimdi şu kısma baktığımızda bu yarım dairenin uçlarından doğrular çıkmakta. Bu kısmı oluşturacağım.
Şöyle buraya odaklanıyorum. Görüntümü büyüttüm. Line komutumu aldım. Burada arkadaşlar daire üzerindeki 4 çeyrek dediğimiz kuadrant ilişkilerinden faydalanıyorum. Bu arada şunu da açıklayayım. Benim OSNAP'taki yani obje kenetlenme modlarının hepsini şu an açık bıraktım. Daha doğrusu açtım. Select All'la. Bunlar açık olmasaydı ne yaptığımı hatırlıyorsunuz. Shift sağ tuşla bunlara manuel biçimde ulaşabilirdim. Line komutunu aldım. Buradaki kuadranttan sağa doğru arkadaşlar. Önemli olan bu büyük daireyi kesecek kadar bir doğru uzatıyorum. Sağdaki şu açının arkadaşlar 0 derece olduğuna dikkat edin. Bunu yapmıyorsanız da F8 ortaya açmanız lazım. Enter. Enter'la çıktım. Son komut olan line komutuna tekrar Enter'la giriyorum. Buradaki kuadranttan yine büyük daireyi kesecek kadar bir doğru çizdim. 0 dereceye dikkat ediyoruz. Şimdi iskeleti oluşturduk ve amacımız ya da yapmamız gereken şey bu 4 referans daireyi belirtilen yarıçaptaki dairelerle teğet biçimde birleştirmek olacak. Buradaki iki dairemiz arkadaşlar yarıçapı 15 olan yayla birleştirilmiş. Buradaki iki dairemiz de yine aynı şekilde yarıçapı 15 olan yayla birleştirilmiş. Burada arc yay komutunu kullanabilirsiniz. Biraz sıkıntı oluşturuyor ama benim size tavsiyem en pratik arkadaşlar. Bu şekilde teğet yaylar için yine circle komutunu kullanmanız olacaktır. Circle komutunu çalıştırdığımızda alt seçeneklerinden bir tanesi TTR'dir. Yani teğet teğet yarıçap. Bu benim işimi hayliyle görecektir. Buraya tıkladım. Bu iki dairenin üzerinde teğet noktasını görüyorum. Herhangi bir bölgede sol tuşa bastım. Burada da gördüm. Sol tuşa bastım ve yarıçapı girmem lazım. Yarıçaplar 15'ti. Aynı işlemi bu iki daire için de yapacağız. Tekrar circle komutunu aldım. Yine TTR'yi seçiyorum. Burada bir teğetlik gördüm. Tıkladım. Burada bir teğetlik gördüm. Tıkladım. Yarıçap yine 15. Enter. Üçüncü yarıçapı 15 olan yayda görmüş olduğunuz gibi bu iki daireyi birleştiriyor. Tekrar circle komutu. Tekrar TTR. Teğet noktasını gördüm. Teğet noktasını gördüm. Tıkladım. Yarıçap 15.
Birden çok bu şekilde şekil üst üste geldiği zaman kafada bir karmaşıklık oluşturabilir. Hemen belli aşamalarda bir budama silme işlemiyle şekli daha da sadeleştirmek lazım. Bir budama işlemi yapacağım. Bir önceki dersimde bahsettim. Trim'i pratik kullanmak için, yani budama komutunu pratik kullanmak için klavyeden TR yazıyorduk kısa yolunu. İki defa Enter'a basıyorduk. Seçim yapmadan sadece budamak istediğimiz ne yapıyorduk arkadaşlar? Bölgeleri seçmiş oluyorduk. Evet. Şöyle bakalım budayacağımız kısımlara. Evet, bu kısımları budadım. Şuradaki fazlalığımı silgimi alıp pencere açarak seçtim ve sildim. Bu kısımda arkadaşlar 5'er milimetre yarıçapındaki yaylarla birleştirme işlemi var. Doğru ve yayı. Tekrar circle komutunu aldım. Yine TTR'yi kullanıyorum. Daire üzerine teyitli gördüm. Doğru üzerine teyitli gördüm. Yarıçapı 5 olarak girdim. Daire komutumu aldım. Tekrar TTR'yi seçiyorum. Doğru üzerine teyitli gördüm. Daire üzerine teyitli gördüm. Yarıçapı 5 olarak giriyorum. Yine bu kısmı da bir budama işlemine tabi tutalım. TR yazdım. Enter, Enter. Önce kaba olarak görünen yerleri buduyorum. Hassas kısımları mutlaka büyüterek arkadaşlar budama yapın. Bu son derece önemli. Gözünüzden mutlaka kaçan küçük parçalar, atıklar kalabilir. Şuradaki bu parçayı da artık silgimizle sileceğiz. Bu şekilde seçimimi yaptım. Sağ tuşa sildim. Çizimimizin iskeletini oluşturduk. Dış hatlarını. Şimdi içteki detaylara bakalım. Bu iki daire merkezinde iki küçük dairemiz var. Çapı 15 olan. Hemen bunları oluşturalım. Daire komutumu aldım. Bu yayın etrafında gezdiğinizde bu dairenin merkezini görüyorsunuz. Buraya tıkladık. Çap 15, yarıçap 7,5 girmek istemiyorum. Buçuklu rakam 27 sevmiyorum. Ne yapmam lazım o zaman? Buradan diametri seçip çap olarak değerimi gireceğim. Diametre bastım. Yani 7,5 yerine 15 değerini girdim. Enter'a bastım. Son daire komutumu bir daha aldım. Yine bu yayın etrafına gezdim. Merkezi gördüm. Dikkat ederseniz altta yarıçap 7,5 hazır bekliyor. Yapmam gereken tek şey tekrar Enter'a basmak olacaktır.
Burada yine merkezde çapı 30 olan bir dairemiz var. Daire komutunu aldım. Burada gezdiğimde buradaki merkezi yine gördüm. Çap 30'du, yarıçap 15 olarak bu değeri de girdim. Geldik şu kısma, son kısma. Buraya baktığımızda arkadaşlar iki daire var aslında. Teğet doğrularla birleştirilmiş. Bu dairelerin çapı 7. Eksenler arasındaki mesafede 6 mm. Daire komutumu alıyorum. Bu yayın etrafına gezip merkezi görüyorum. Çap 7 olduğu için yarıçap 3,5 girmeyeceğim. Çap girmek için diametri seçtim. 7 yazdım, Enter'a bastım. Bu dairenin bir kopyasını alıp sağ tarafa aktarmak en sağlıklı yöntem ya da pratik yöntem. Birçok yöntem olabilir. Bir daha çizebilirsiniz örneğin. Copy komutunu çalıştırdım buradan. Bunun da arkadaşlar klavyeden kısa yolu CO'dur. Hangisini istiyorsanız. Dairemi seçtim. Enter'a bastım. Dairenin merkezinden sağa doğru 6 mm yazıp Enter'a bastım. Burada dikkat edin. Şöyle söyleyelim. Sağa doğru bunu kopyalarken yatay hizada olduğunuza emin olun. Bundan emin değilseniz F8 ortoyu açın. Eğer ortoyu kapatırsanız buradan, örneğin kopyalama yapalım. Seçtim. Enter'a bastım. Merkezden aldım. Şu şekilde arkadaşlar sapma durumunda en sağlıklısı ne yapmak lazım? Önce mesafeye girmek lazım. Tab tuşuna basıp açının da 0 derece olduğuna emin olmak lazım. F8 orto komut yardımcısını kullanmıyorsanız çizim yardımcısını. Line komutunu aldım. Buradaki çeyrekten kuadranttan, buradaki çeyrekten kuadranttan tuttum. Çizimimi tamamladım. Tekrar line komutunu aldım. Buradaki çeyrekten, buradaki çeyrekten ne yaptık? Bu iki daireye dıştan teğet doğrular çizmiş olduk. Budama işlemi yapacağım. Yine TR, Enter, Enter diyorum. Budamak istediğim kısımlar arkadaşlar seçtim. Ortadaki fazlalığı yine silgimle sildim. Çizim tamamlamış oldu. Şimdi eksenleri yerleştirmemiz lazım. Bir önceki dersimde pratik eksen yöntemini anlatmıştım. Pratik eksen yapma yöntemini. Klasiği nedir bunun? Eksen katmanına geçersiniz. Line arkadaşlar bunları çizersiniz. Fazlalıklarını budarsınız. Uçlardan bir miktar çıkıntı yaparsınız. Bir hayli zaman alıcı. Bunun yerine pratik eksen komutlarını göstermiştim. Hatırlıyoruz. Komut satırına dimcen yazdım. Dimsen.
Buradan Dim Center'ı tekrar seçmenizi öneriyorum. Aksi takdirde yukarıdaki seçiliyor. Çıkan değeri eksi 2,5'a çeviriyorum. Eksi 2.5 diyorum. Enter. Daha sonra ikinci bir komut olarak dim center diyorum. Enter'a bastığımda artık bu ekseni yerleştireceğimiz daireler ve yaylara ihtiyacımız var. Örneğin burada iki daire var. Önemli olan burada arkadaşlar her zaman dıştaki büyük çaplı daireleri seçiyorsunuz eksenleri yerleştirmek için. Bunu yerleştirdim. Diğer tarafları da yerleştireceğim. Enter'a basıp bunlara devam edebilirim. Dıştaki büyük çaplardan. Şimdilik şöyle olsun. Fakat dikkat ederseniz çizgi aralıkları çok fazla olduğundan biraz eksen çizgisinden uzak bir görünüm sergiliyor. Bu durumda şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu çizgilerden bir tanesini seçip, örneğin şu uzunlardan bir tanesini seçip sağ tuşa bastığımızda şu an video kayıt alanımın dışına çıktı bu açılır menü ama alttan ikinci satırda Properties özellikler penceresi karşımıza gelecek. Bu çizgiyle ilgili. Bu pencereden Line Type Scale'i, yani çizgi tipi ölçeğini küçültmemiz lazım. Daha sıklaştırmamız lazım. Örneğin 0.2'yi deniyorum. Nokta olmasına dikkat edin. Enter'a bastım. Önce buradaki çarpıyla kapatıyorum. Bir defa da seçicilikten çıkmak için ESC'ye bastığımda evet, daha belirgin oldu. Bunları, bu özellikleri diğer eksen çizgilerine aktarabilmek için yine daha önceki dersimde bahsettim. Properties'ten Match Properties'te bu çizginin özelliklerini diğerlerine arkadaşlar tıklayıp aktarıyoruz. Evet. Şimdilik eksen olarak bunlar yeterli. Bir de ölçülendirme işlemini yapalım arkadaşlar. Öncelikle ölçülendirme işleminden önce mutlaka buradaki annotation kısmından bir yazı stili belirlememiz lazım. Text style'e geliyorum. Yine önceki dersimde bahsettim arkadaşlar. Burada kullanılacak çok kaliteli bir font olaraktan ISO Cooper dediğimiz bu fontu mutlaka kullanın. Ben bunu italik olarak kullanıyorum. Yani AutoCAD'e yakışan, izometrik çizimlerde patlamayan bir çizgi tipi. Hoş da duruyor. Bunu seçmenizi öneriyorum.
Buradan katman olaraktan arkadaşlar ölçü ve yazı katmanıyla şimdilik Linear Dimension'la şöyle bir dışarıda ölçü alıyorum, boyutlarına bakıyorum. Bu boyut şu an bu çizim için uygun. Tabi burada annotation'ın içerisinden Dimension Style'da arkadaşlar geliyorsunuz. Modify diyorsunuz. Symbol and Arrow'da eğer bu biraz önceki oluşturduğumuz ölçü olduğundan küçük gözüküyorsa arrow size'ı 2,5'tan yukarı doğru artırıyorsunuz. Yine aynı şekilde tek seyikli, örneğin ben 2,5'tan 3,5'a çıkartmışım, görüyorsunuz. Buradan artırıyorsunuz veya çok büyükse tersine küçültüyorsunuz. Şimdilik bunları böyle yapıyoruz. Daha sonraki derslerimizde bunları resmin kağıdın ölçeğine göre annotative ile halletmeye çalışacağız. Ama şimdilik buradan bu boyutları ayarlamanız lazım. Evet, bunu hemen sildim ve ölçü işlemine başlayalım. Önce arkadaşlar yatay mesafeler için linear dimension aldım. Merkezi buraya göre ölçendireceğim. Aynı şekilde tekrar ya da Enter'la gelebilirsiniz. Bakın bu 2.35'i hizalarken lütfen burayı büyütün ve uçtan yakalamasını sağlayın. Aynı şekilde buranın, evet tabii yanlış yerden aldık. Merkezden 12 olduğunu, yine bu merkezden üst kısmın 42 olduğunu, burası biliyorsunuz 30 artı 12 idi. Bu şekilde de ölçendirebiliriz. Bunun ikisinin arasını 12 olarak vermiştik. Sanıyorum yatay ve düşey doğru ölçendirmemiz bu kadardı. Yarıçapları girelim arkadaşlar. Burada yarıçap 15 değerimiz vardı. Enter'a basıp aynı komutu bir daha kullanıyorum. Burada öyleydi. Tekrar Enter'a bastım. Burada böyleydi. Burada 5 yarıçaplarımız vardı. Şurada evet bir ölçümüz daha var. Bunun ikisinin arası arkadaşlar 6 milimetreydi. Burası 7 olacak ama küçük bir dikkat istiyor. 7 milimetre. Yine yarıçaplara devam edelim. Radius'u aldık.
Buranın yarıçapı 16 idi. Çap olarak nereye verebileceğiz? Tam diametre aldım. Tam daire olarak gözüken bu kenara aldım. Ve buraya aldım. Ve de yine bunu da buradan gösterebiliriz. Evet arkadaşlar, çizimimizi tamamlamış olduk. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.